Bir T V muhabirinin ve kamerasının gözünden bizlere anlatılan hikaye. Ve zombi hikayesini bizlere farklı açıdan sunan başarılı bir yapım. Evet, el kamerasıyla kayda alınmış bu film bende daha çok Outlast oyununun havasını yarattı. Tabii yalnızca bu oyunu oynayanlar bu hissi yaşayabilir. Ama bu zombi filmini mutlaka izleyin. Çünkü bu zombi filmi diğerlerinden farklı. Zombi sürüsü, milyonlarca insan, silahlar, çatışmalar, bu tür şeyler bu filmde yok. Küçük bir apartmanda birkaç tane insanın hayat mücadelesi anlatılıyor. Hikayesi de çok basit. Ama bu filmi iyi yapan şey nedir? Gelelim o konuya. Film bir el kamerasıyla çekildiği için olayları bir tek kameradan takip ediyoruz ve sürekli az ışıklandırılmış ortamla yüz yüzeyiz. Ve kamera el kamerası olduğu için, sabitlenmiş bir kamera olmadığı için bir koşma olayı olduğunda kamera sarsıyor. Kısacası sanki oradaymışsınız hissini veriyor film. Ee, tabii zombilerle dolu bir ortamda olmak herkesi rahatsız eder. Bundan dolayı birçok kişi bu filmi beğenmemiş. Çünkü film gerçekten orada yaşananların hissini verebiliyor. Sizi de rahatsız edebilir. Beklentinizi buna göre tutun. Bu film beş altı kamerayla çok iyi ışıklandırılmış bir ortamda çekilseydi ben bu filmi izlemezdim ve size de önermezdim. Ama ara sıra güvenlik kamerası hissi veren geniş açı kamerayla ortam çekilseydi belki de birkaç tane olumsuz yorum da hiç yazılmazdı. Bu gerilim dolu farklı zombi filmi deneyimini mutlaka yaşamalısınız. İyi seyirler. Düşünsenize, zombi istilası oluyor. Sizce kimden korkmalıyız? Zombiler mi yoksa insanlar mı? Tabii ki de insanlar, çünkü akıllı olan onlar. Aklını kullanamayanlar istisna. Peki zombiler gelişse, bilinçli olsalar? İşte bu sorumuzun cevabını şu an önerdiğim film veriyor. Filmin diğer zombi filmlerinden pek farkı yok. Konu aynı. Tek dikkat edeceğimiz şey zombilerin gerçekçi olması. Bence bu filmdeki zombiler de tatmin edici. Değil mi?
yirmi sekiz gün sonra filmini hiç izlediniz mi? Eğer o filmi izlemediyseniz önce filmi izleyip daha sonra videoya devam etmenizi tavsiye ederim. yirmi sekiz hafta sonra filmi, yirmi sekiz gün sonra filminin devam filmi. Hani bazı filmler var ya, diğer filmlerden farklı olarak devam filmleri güzel olan filmler. İşte bu filmde onlardan. Konu diğer zombi filmlerinden pek farklı değil. Olaylar İngiltere'de geçiyor.
Welcome to London.
Özellikle filmin ilk dakikaları, orada verilen mücadele, nefes kesen kovalamaca tek kelimeyle müthişti. Zombi türü diğer türlere göre daha zor. İşte parmakla sayılacak kadar başarılı zombi filmleri az. I Am Legend, World War Z ve birkaç tane başarılı film daha. Ama ben bu tarz zombi filmleri izlemekten sıkıldım diyorsanız o zaman sizin için çok farklı bir zombi filmi buldum. Sıcak Kalpler. Savaş, zombi istilası, hastalık, bunları bir tarafa koyalım. Peki zombi filmine sevgi eklesek? İşte istila, savaş, aksiyon, bunları çıkın. Bir tek sevgi ekleyin. Bu olayı en son hangi filmde görmüştük? Day of the Dead filminde. Hatırlarsanız o filmde bir zombi bir kadına aşık olmuştu. Ama o filmle bu filmi kıyaslarsak şu an önerdiğim filmin yanından bile geçemez. Ha, o kadar iddialısın yani. Söyleyebilirsiniz. Hayır, tabii ki de izlediğim en iyi film değil ama çok farklı bir zombi filmi. Peki siz bir zombi sevebilir misiniz veya onu özleyebilir misiniz? Buna herkesin cevabının hayır olduğunu tahmin edebiliyorum ama bir sevginin neleri değiştireceğini bizlere anlatıyor bu film. Belki de bir insanı çirkinleştiren zombi değildir fakat kin, nefret, küstahlık ve daha fazlası. Bunlarla başa çıkmanın en iyi yolu sevgidir. Başka türlüsü ne zombi insan yapar ne insanı zombileşmekten kurtarır. Yeter ki sevelim, sevgi dolu bakalım hayata. İşimizi, bir insanı, ailemizi veya bir canlıyı fark etmez. Yeter ki sevelim içimizdeki kötülükleri atmak için. Sağlıklı bir dünya için.